İlk adıyla Mühendishane-i Bahri Hümayun, yani kuruluşu, temelleri 1773 yılına dayanan Türkiye'nin ilk, dünyanın da en eski teknik üniversitelerinden biri İstanbul Teknik Üniversitesi'nin çok değerli rektörü Profesör Doktor Sayın Mehmet Karaca hocamız bugün konuğumuz. Değerli hocam, günaydın.
Günaydın Sami Bey.
Yayınımıza hoş geldiniz.
İyi yayınlar.
Hiçbir zaman uzaktan öğretim, örgün öğretimin, yüz yüze öğretimin yerini tutmaz. Ama önemli bir tamamlayıcısı. Bundan sonraki süreçte sürdürülebilirliği son derece önemli. Peki bundan sonraki süreçte uzaktan öğretim artık örgün öğretimin önemli bir tamamlayıcısı olacak diyebilir miyiz?
Kesinlikle katılıyorum. Bu süreçte aslında ciddi edinimler edindik. Şöyle söyleyeyim, genelde %30'du biliyorsunuz uzaktan eğitimin katkısı yükseköğretim kurallarına göre. Biz bunun biraz daha artırılmasını, özellikle hibrit modele geçilmesini tavsiye edebiliriz. Uzaktan eğitim, yani asenkron olabilir, senkron olabilir. Artı bir de yüz yüze eğitimin tabii önemi çok büyük. Yani bu üçlü ayakta düşünürsek eğitimin daha da iyi pekişeceğini kaydedebiliriz.
Pandemi süreciyle birlikte bundan sonraki hayatımızda pek çok şey değişecek. Şimdi sınava girecek olan adaylar açısından da bundan sonraki meslek seçimlerinde veya üniversite seçimlerinde neler değişecek? Orta vadede adayları bekleyen ne gibi değişiklikler var mesleki anlamda?
Şöyle söyleyebilirim, bilgi teknoloji çok daha önem kazandı. Yapay zeka, veri bilimi gibi alanlar. Örneğin sertifika programları önem kazanabilir. Bilgi teknolojileri üzerine, işte yapay zeka üzerine, veri bilimi konusunda. Yani bu tür yeni alanlar çıkabilir. Tabii klasik alanların da içerikleri, müfredatları eski deyimiyle bunlar da değişecektir diyebilirim.
Peki sizin değişecek olan yahut da hani orta vadede açmayı düşündüğünüz, gerek bu pandemiyle ilgili gerekse bilişim teknolojileriyle ilgili şu anda henüz bizim duymadığımız bölümler var mı?
Yani müjde verebilirim. Şöyle, şu anda YÖK gündeminde yapay zeka ve veri mühendisliği diye bir teklifimiz var. Şu anda YÖK'e bunu yolladık. Büyük bir ihtimalle de kabul göreceğini düşünüyorum. Bu da yeni bir alan. Yani Bilgisayar ve Bilişim Fakültesi'nin altında yeni bir bölüm açmayı niyetlendik. Bunun müjdesini verebilirim.
Bu arada genç arılar da devreye girdiler. Geçtiğimiz haftalarda siz kariyer şeyler de yaptınız, çalışmalar da yaptınız. Bu İTÜ ETA Vakfı olarak Doğa Koleji'ni almıştınız. Oradaki çalışmalar nasıl gidiyor değerli hocam?
Onu da söyleyeyim. Şimdi İTÜ'nün vakıf okulları var. Ciddi bir şekilde ciddi bir birikimimiz var. 2000 yılından beri yaklaşık 20 yıllık deneyimimiz. Ben de o okulların kurucu temsilcisiyim. Doğa Koleji artık İTÜ ailesinin bir parçası. Bu eşsiz geleneğin bir parçası olarak da Doğa Koleji öğrencileri İTÜ ile her değişik platformda beraber bir araya geleceğiz. Biz üniversite olarak da zaten bu pandemi süreci başlamadan evvel de desteğimizi veriyorduk. Bazı derslere hocalarımız giriyorlardı, katkı sunuyorlardı, içeriklere katkı veriyorlardı. Üniversitemizin bütün imkanlarını da bu Doğa Koleji'nin öğrencilerine açacağız. O konuda da bizi izlemeye devam etsinler.
Peki üniversitenin desteğinin olması tabii ki bir kurumun, kolejin arkasında daha sonraki kariyer çalışmaları açısından, daha sonraki hani mesleki çalışmaları açısından son derece önemli herhalde, değil mi? Daha küçük yaştan itibaren o kampüsün havasını soluyacaklar herhalde.
Onda haklısınız. Yani bu bir kültür ortamı, bir iklim ortamı. Yani ne kadar küçük yaşlarda bu iklimi solumaları, bu havayı solumaları onlar için kendilerinin gelecekle ilgili hazırlıklarında önemli bir şekilde yönlendirici olacaktır. Gençlerimize güveniyoruz, çocuklarımıza güveniyoruz. Mümkün olduğu kadar bu kıvılcımı daha fazla ön plana çıkarmayı, daha erken yaşlarda bu gençlerimizin istidatlarını, yeteneklerini ön plana çıkarmayı düşünüyoruz.
Bu yıl tercihlerde herhalde büyük olasılıkla sağlık bilimleri alanıyla bilişim alanı, yazılım alanı, yapay zeka alanı ve ikisinin bir arada olduğu bölümler ön planda olacak herhalde.
Öyle görünüyor, evet. Ben de aynı kandayım. Özellikle bilişim, biyomedikal çalışanlar.
Kesinlikle, evet.
Yani hem mühendislik biliyorsunuz bu işin temeli. Evet, tıp önemli ama tıpı ciddi anlamda besleyen alanlar mühendislik alanları. Elektrik, elektronik gibi, kimya mühendisliği gibi, makine mühendisliği gibi özellikle biyomekanik türü şeyler. Bunlar da aslında mühendislikle ne kadar tıp iç içe girerse o kadar başarılı olacaklar diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için. Başarılarınızın devamını diliyoruz.